WenTGE kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Seismic projesini inceleyeceğiz. Şimdi Seismic nedir? Seismic bir Layer bir projesi. Aynı zamanda A on altı Z yatırımı mevcut. A on altı Z ve L bir bir araya geldiğine göre bu değerli bir şey olabilir. Aslında bu altı Mart iki bin yirmi beşte daha ön protokol yatırımı aldı yedi milyon dolar. Bunun daha kat kat artma ihtimali yüksek. Aslına bakarsak henüz böyle çok aman aman bir şey yok. iki yüz altmış bin görüntülenme, on bin görüntülenme gibi. Yani çok bir hype yok aslında projeye şu anlık. Çünkü projede yapılacak işlem sayısı çok az. Daha çok erken diyebilirim. Şimdi yapmamız gerekenleri söylüyorum. Öncelikle buraya giriyoruz ve buradan tokenlarımızı talep ediyoruz. Evet, tokenlarımızı talep ettik. Daha sonra görmüş olduğunuz siteye geliyoruz. Burada farklı farklı işlemler yapıyoruz. Burada farklı farklı alanlarda yaptıktan sonra herhangi bir yapacağımız işlem kalmıyor. Şimdi bu sitede bunları yaptık. Bunları haftada bir iki yapsanız da olur, fark etmez. Bu siteye geliyoruz. Aşağı indiğimiz zaman zaten burada önceki anlattığımız projelerde dahil olmak üzere işlemler mevcut. Bu şekilde şu anlık T X kasabilirsiniz. Ağ bilgilerini de alta bırakacağım yorumlar kısmında görebileceksiniz. Şimdilik bu kadar. Ekstradan bir güncelleme olursa zaten ben Twitter kanalımız üzerinden güncelleme yapacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.